Canlarım, haydi bakalım dinlendiysek devam ediyoruz. Şimdi 7. sorumuzda yukarıdaki Lewis formülü verilen molekül ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi incelediğimde bir tane karbonum var benim. Hemen yanında bir tane hidrojenim var. Bir karbonum daha var. Bir oksijenim daha var. Evet, karbonum yazdım. Bir oksijen daha. Ve hidrojen. Evet, kapalı şekilde yazdığımda formülüm ne oluyor canlar? Doğru. Hatta bunun ismi neydi? Formik asit. Ya da biz bunu TYT bilgimden hatırlıyorum. Karınca asidi olarak ne yapıyorum canlar? Biliyorum. Yapıda apolar kovalent bağ bulunur mu? Şimdi kovalent bağ ne demekti? Aynı ametal atomları arasında olacak. Apolar dediği için. Şimdi kovalent bağ ametal atomları arasında, apolar kovalent bağ ise aynı ametal atomlar arasında. Bakın burada inceleyelim. Şimdi bakın şurada baktığımda karbon ve oksijen arasında. Karbon hidrojen arasında, karbon oksijen arasında, oksijenle hidrojen arasında. Aynı ametal atomları arasında göremedim ben. Buradaki bağlar apolar değil, polar kovalent bağ olacaktır. Ortaklanmamış 5 elektron çifti vardır diyor. İnceliyorum. Bakın bir çiftim, bir çiftim, oksijende iki tane çift yakaladım. Diğer oksijenime bakıyorum. Bir çift buradan, bir çift de buradan. Baktığımda ortaklaşmamış 4 tane elektron çifti var benim için. Alamadım. Haydi bakalım. Bir önceki testte bu soruya benzer bir soru çözmüştük. Öncelikle ben molekülümü bir aşağıya yazmak istiyorum. Bakın bu karbon sol tarafında sigma bağı ile beraber bir tane neyim var? Hidrojenim var. Bir sigma bağı yapmış. Sonra diyorum ki 3 numaralı karbonuma baktım. Çizgiye baktım karbonla karbon arasındaki. Evet, bu da bir sigma bağı. Sonra diyorum ki 4 numaraya baktığımda bu da bir sigma bağı. Tamam. Peki şunlar ne? Gençler bunlarda p orbitallerin örtüşmesi var. Bir önceki videoda ne söylemiştik? Bunlar pi bağı olduğundan dolayı bu şekilde örtüşmeye sahipler. O zaman yani benim karbonla karbonum arasında bir tane sigma, iki tane ne olacak canlarım? Pi bağı olacaktır. Haydi bakalım. O zaman molekülü kapalı şekilde yazarsam ben iki tane karbona, aynı şekilde de iki tane hidrojene sahibim. O zaman molekülümün formülü doğrudur.
1 ve 2 numaralı orbital örtüşmeleri sonucunda pi bağı oluşur diyor. Evet, hatta 2 tane pi bağım oluştu. Gördük, gözlemledik. Molekülde toplam 4 tane sigma bağı vardır. İlk oluşan tekli bağlar sigmaydı. 1, 2, 3. Maalesef 4 tane değil 3 tane sigma bağım var benim. Diğer şıkları da incelemek istiyorum. 3 ve 4 numaralılar sigma bağı mı? Aynen canlar. 3 ve 4 olan sigma bağı göstermişiz zaten. Karbon atomları ikişer tane p orbitali ile hibritleşmeye katılmadı. Aynen öyle. Çünkü p orbitali ile pi bağı yaptığı için biz de pi bağını ne yaptık? Hibritleşmeye katamadık. Hatta bana kendimiz bir soru yazalım. Deseydi ki şu karbonun hibritleşmesini söyleyebilir misin? Hemen diyecektim ki bakıyorum sağında ve solunda birer tane sigması var. Sağ tarafında da iki tane pi bağı mı var? Evet. Pi bağları hibritleşmeye katılmıyor. O zaman ben ne diyeceğim? Bir tane S, bir tane P. O zaman canlarım sp hibritleşmesi yapmış diyeceğiz. Anlaştık mı? Süper. Haydi bakalım. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinde hibritleşen atom yoktur? Biz şunu söylemiştik. 1A'ya geldiğimde, 7A'ya geldiğimde hibritleşme arayamıyordum. Çünkü bakın şu molekülü incelediğim zaman hidrojen 1A'da bir noktaya sahipti. Klorum 7A'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın aramızda bizim bir tane neyimiz var? Sigma bağımız var. Ben hibritleşme için bakın düşünün. Mesela sp diyorum ya. Bir tane S, bir tane P. Yani iki tane sigma bağı istiyorum ben hibritleşme yapabilmek için. Ama burada bir tanecik var. O zaman burada hibritleşen atomum maalesef olmayacak gençler. Anlaştık mı? Hocam ben merak ettim. Hemen diğerlerini de bir çizer misiniz derseniz karbondioksiti biraz önce çizmiştim. Suyuma baktığımda onu da çizmiştik. Hatta gösterim 3 boyutlu bakın dikkat edin demiştik. Bu şekilde. BCl3'ümü de ben BH3 olarak çizmiştim. Hemen şu şekilde klorla ne yaptım? Etrafı donattık. Noktalarımı da unutmayayım. Değerlik elektron sayılarım çok çok önemli. Yoksa Lewis gösterimim yanlış olacaktır. NH3'e baktığımda hemen ne demiştik? Azotum 5A'da. Hemen hidrojenlerle ne yaptım? Ortalığı donattık.
Çok güzel. Şimdi hibritleşmeleri bir incelersek. Bakın sigma, sigma, sigma. Tamam. Bir tane de ortaklaşmamış elektron çiftim var. O zaman şu azotun hibritleşmesi ne olacaktır canlar? Sp küp hibritleşmesi olacaktır. Şimdi buraya geldim. Sigma, sigma, sigma. 3 tane sigma bağım var değil mi? Evet. O zaman 3 sigma ise hibritleşmem. Bir tane S, 2 tane P, sp kare hibritleşmesi olacaktır. Aynı şekilde su içinde söylemiştik. Merkezde ortaklaşmamış 2 elektron çiftim. 1 sigma, 1 sigma. Yani 4 doğrultma olduğu için hibritleşmem sp küp hibritleşmesi olacaktır. Bakıyorum karbonuma sigması ve pi var. Aynı şekilde burada 1 sigma 1 pi var. O zaman karbonumda 2 tane sigma, 2 tane neyim var canlar benim? Pi bağım var. O zaman pi bağları da hibritleşmeye katılmadığı için benim hibritleşmem 1S, 1P, yani karbonun hibritleşmesi sp olacaktır. Var mı sıkıntı? Geçiyorum. Şimdi buyurun bakalım. Aşağıdaki elementlerden hangisi bileşik yaparken oktet kuralına uymaz diyor. Bakalım. Şimdi mesela flor 2, 7. Şimdi flor ne yapacak? Bir tane elektron alır ve uyar. Oksijenime baktığımda 2, 6. Flor 2 tane alarak evet uyar. Oksijen çok özür diliyorum. Uyar. Azota baktığımda 2, 5. Azotum 3 tane alır. Uyar. Karbonuma baktığımda 2, 4. 4 tane alacaktır. Bu da uyacaktır. Ama canlar bakın bora baktığında 2, 3. Bu bor neydi? Yarı metaldi. Sen fiziksel özelliğine bakıyorsan metal gibi, ama kimyasal olarak bakıyorsan ki biz burada bağ yapıyoruz. O zaman ametal, yani elektron almasını isteyeceksin. Bu 3 tane elektron aldığında 6'ya tamamlıyor. Burada bir oktet boşluğu oluşuyor gençler. Hocam örneklendirsen anlayamadım diyorsan hemen diyeceğiz ki bakın BH3. Şimdi biz borun 3 tane noktasını koyduk değil mi? Bunları doyurmak istedim. Birer tane de etrafına ne verdim canlar? Hidrojeni verdim. O zaman bakın ne oluşturdum? 2, 4, 6. Ben 6 elektron kullanabildim. Hani 8 kullanacaktım. Değil mi? Oktet olması için. Kullanamıyorum. İşte bu molekülde, yani borun kullanıldığı bileşiklerde oktet boşluğu burada oluşturdum. Anlaştık mı?
Haydi bakalım. Şimdi mesela ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Karşına ola ki çıkarsa. Mesela SF6 dediğinde kükürtün etrafına ne yapacaksın? Bak 6 tane flor bağlıyorsun değil mi? O zaman düşünsene 12 elektron kullanıyorsun. İşte burada da oktet fazlalığı olacak gençler, tamam mı? Oktet neyim oluyor? Fazlalığım oluyor. Haydi bakalım. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Şimdi bana demiş ki organik bir molekül verdim. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakalım. 3 tane pi bağı var. Nerede bunlar? Sigma, pi, pi. Bir pi'm de burada. Tamam. 3 tane pi bağı yakalayabildim. Tamam. 13 tane sigma bağı var diyor. Gençler bakın bu sorulara lütfen dikkat. Çünkü şurada bir CH3 vermiş ya. Burada bak hidrojenleri ne yapıyor senden? Gizliyor. Yani aslında bu şekilde. Şimdi diğer karbonumu da çizdim. Bak altına da CH3 diye vermiş ya dalını. Aslında buralarda ne var? Karbon ve hidrojen arasında bağ var. Onları gizliyor. Hemen pi bağım burada. Sonra geldim. Hidrojenimi verdim. Geldim. Hidrojeni bakın yanına yazmış. O da bir bağdır. Şimdi saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 13 tane sigma tekli bağ var. 3 tane de neyim var benim gençler? 13 tane sigma, 3 tane pi bağım var. Sp, sp2, sp3 hibritleşmesi yapmış karbon var mı? Bulalım. Hemen bakacağım şu karbona. Şimdi burası da sigma. Bu karbonun benim 2 tane sigma. 2 tane ne yapmış canlar? Pi bağı yapmış. O zaman diyorum ki pi bağı hibritleşmeye katılmıyor. O zaman 2 sigma varsa hibritleşmem ne olacaktır? Sp hibritleşmesi olacaktır. SP'yi yakaladım. Şimdi diyorum ki şuna bakmak istiyorum. Sigma, sigma, sigma. Şimdi ben bu karbona baktığımda 3 tane sigma, bir tane ne yakaladım? Pi bağı. Pi hibritleşmeye katılmıyor. O zaman benim hibritleşmem 1S, 2P, SP kare hibritleşmesi olacak. Yakaladım. Şimdi şu karbona bakmak istiyorum. Sigma, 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 sigma. Çok güzel. Bu karbonumda 4 tane neyim var benim? Sigma bağım var. O zaman 4 sigma ise hibritleşme ne olacak? 1S, 3P, sp küp hibritleşmesi olacak. O zaman hepsini doğru yakaladık.
Haydi bakalım, ha gayret son sorumuz, direnin. Lewis formülünü vermiş suyun. Şimdi VSEPR gösterimi için ne demiştik canlar biz? Merkezdekine A diyorum. Bağladığım gruplara da X diyorum. Bir tane merkez atomum, iki tane de yan atomum var. O zaman VSEPR gösterimi AX2 şeklindedir. Doğru mu? Değil. Sakın. Çünkü şunu sormanız lazım. Hocam ama ortaklaşmamış elektronlar var. O zaman ne yapıyoruz biz? AX2, E2 diyoruz değil mi? Elenmiyoruz. Tamam mı? Sakın aldanmıyorsunuz. Çünkü biz VSEPR yaparken ortaklaşmamış elektron çiftlerini de gösteriyoruz. Peki AX2 olsaydı nasıl olurdu derseniz yapalım. Mesela berilyum hidrür. Bak şimdi merkezim A, bağladıklarım da X. İki tane bağladım. AX2. Var mı ortaklaşmamış elektron? Yok. O zaman nedir canlar? Bu gösterim AX2'dir. Sakın ola aldanmıyorsunuz, tamam mı? Merkez atom sp küp hibritleşmesi yapmıştır. Bunu konuştuk. 1 sigma, 1 sigma, 2 tane sigma var. 2 sigmam var. Baktığımda 2 tane neyim var canlar? Ortaklaşmamış elektron çiftim. Yani benim 4 doğrultum var. O zaman benim hibritleşmem 1S 3P sp küp hibritleşmesi olacaktır. O zaman bu doğru, garanti. Merkez atom üzerinde bağ oluşumuna katılmayan 4 elektron çifti mi var? 4 elektron var gençler. Neyim var benim? Sakın aldanmayın kelime oyunlarına. Benim 2 tane çiftim, yani 4 tane neyim vardır? Elektronum vardır. Gençler anlaşıldığını umuyorum. 12 tane sorumuzu bu şekilde çözdük. Anlamadığınız bir yerde ya da hocam şu soruyu tekrar anlatır mısınız dediğiniz bir yer olursa mutlaka dönüşleri bekliyorum. Haydi bakalım bir 5 dakika daha dinlenme. Kolay gelsin.